Şimdi denklemin kökü, köklerinden biri 3'müş. Zaten en fazla 2 tane kökü olur. Köklerinden birisi 3'müş. Eğer köklerden birisi 3 ise biz x yerine 3 yazdığımız zaman bu denklem, yani oradaki eşitlik sağlanır. X'in yerine 3 yazıyorum şimdi. X yerine 3 yazalım. Yani şuradaki x'in yerine 3 yazıyorum. Buradaki x'in yerine de 3 yazıyorum. Ne olacak? 3'ün karesi artı 5 çarpı 3 artı m eşittir 0 olacak.
9.
X gördüğüm yere 3 yazdım. 3'ün karesi 9. Burası 24 artı m eşittir 0. İkisini topluyorum. Pardon, şu 24 yanlış. 15 olacak.
15 hocam.
15.
Zaten keşke nasıl gördüm?
Evet, 15. Ben topladım sanırım ikisini. Topluyorum şimdi ikisini. 24 oluyor. 24 artı m eşittir 0. O halde m ne olacak? Eksi 24. M eşittir eksi 24. Tabi bizden istenen m falan değil. Soru bize m'yi sormuyor. Evet. Diğer kökü soruyor. Tekrar yerine yazıyorum. Şimdi eksi 24. Şimdi başa dönüyoruz. M yerine eksi 24 yazıyorum. Denklem x kare artı 5x eksi 24'e dönüşüyor. Şimdi biz bu denklemi çözebiliriz. Çarpanlarını ayırarak çıkarabiliriz. Şöyle yapıyorum. X kareyi aşağı doğru çarpanlarını ayırıyorum. X, x. Eksi 24'ü ayırıyorum. 8 ile 3 olsa olur. 8'e eksi 3 olsun. Ortası da artı 5'i verir. Şöyle 8x eksi 3x 5x'i verdi. O halde bizim çarpanlarımız, buradaki çarpanlar x artı 8'e x eksi 3'tür eşit 0. Şimdi ayrı ayrı 0 eşitliyorum. X artı 8 eşittir 0, x eşittir eksi 8. Diğeri x eksi 3 eşittir 0, x eşittir 3. Bunu zaten biliyoruz. Az önce bulmuştuk. Az önce bulmadık da bize verilmişti yani. Köklerden biri bize verilmişti. Diğer kökü istenmişti. İstenen diğer kök eksi 8 olur. Evet, var mı anlaşılmayan? Örnekleyeceğiz.